Bundan iki üç gün önceydi yanlış hatırlamıyorsam salgının gidişi gidiş değil demiştiniz.
Evet.
Ee, uzlaşı noktasında da gidişimiz pek gidiş değil gibi. Neler söylersiniz?
Biz iyice bozduk uzlaşı. <laughs>
Yani ben hani psikiyatrist olmamı bahane ederek e, e, alanda emek yoğun e, hizmetler veren, deneyimleri olan e, sosyal çalışmacılara, öğretmenlere, e, çocuk psikiyatristlerine ve psikologlara haksızlık etmek istemem. Ben erişkinlerle çalışan bir psikiyatristim. Ama e, e, so- soruna psikiyatrist olarak değil de agah olarak cevap vermemi istersen tabii söyle, söyleyebileceğim şeyler e, var.
Elbette.
E, ben hani salgının başında da seninle konuşmuştuk. Ben hiçbir zaman peşin hükümlü e, olmanın doğru olmadığını düşünüyorum. E, bir şeyi yönetmek çok zordur. Hele böyle ağır bir felaketi yönetmek zordur. Birçok şeyi birden düşünmeniz gerekiyor. Yani şu anda öyle bir hastalık gelebilir ki toplumun yarısını yok edebilir. İşte veba salgını yüz elli milyonluk Avrupa'nın yetmiş beş milyonunu yok ettiği söyleniyor. Şimdi buna ne yapabilirsiniz? İsterseniz politikacı olun, isterseniz doktor olun. Ne olursanız olun. Bunda kim kimi suçlayabilir? Salgının başlangıcındaki Sağlık Bakanlığı'nın e, ilk bir e, haftalık, belki birkaç haftalık adımlarını çok kıymetli buluyorum. Açıklayıcıydı, şeffaftı. Ama daha sonra bu şeffaflığın yitirilmesinin tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Mevzu kişisel olarak e, benim baktığım yerden kimin okula gideceği ya da kimin gitmeyeceği, kimin sokağa çıkıp çıkmayacağı değil. Mevzu bilmekle ilgilidir. Kaygı salgın hastalıktan hızlı yayılır. Kaygıyı dindirecek olan da bilgidir. Eğer bilmiyorsanız hurafelere inanırsınız ve hepimiz kendi inançlarımıza, kendi formasyonlarımıza göre bir şey uydururuz. Kimisi gitsin der, kimisi gitmesin der. Bilgidir şey. Örneğin Serdar Akdoğar bugün Haber Global'den ayrılabilir. Ama Serdar Akdoğar on yıl sonra o Haber Global'de yapıp ettikleriyle anımsanmayabilir isim olarak. Ama o haber ekibinde yapıp ettikleri geçer. Nasıl geçer? Yeni gelen gençlere geçer. Her kurumun bir hafızası vardır. Biz iki bin on bir yılında bir e, Orta Doğu ülkesi olarak, en hafifinden Orta Doğu'nun en yoksul ülkelerine komşu bir ülke olarak, e, üçte biri yoksulluk sınırında yaşayan bir ülke olarak, enfeksiyon hastalıklarıyla burun buruna olan bir ülke olarak Hıfzı Sıha Enstitüsü'nü iki bin on bir yılında kapatmış bir ülkeyiz. Neye dayanarak kapattık? Yok ki, hafızamız yok bizim. Başsız, her hastalıkta yeni bir kurul oluşturursanız çözüm üretemezsiniz. Kimsenin kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Hafızasını kaybetmiş bir toplum ne üretebilir?
Bilmek sorunu çözebilir. Ben yine de samimi bir cevap vereyim. Ben hani burada bilimsel olarak bir şey söyleyebilecek bir durumda değilim. Ee, ama tarihsel perspektiften bir bu ülkede yaşayan sıradan bir insan, bir vatandaş olarak şunları söyleyebilirim. Mesela aşıyı buluyoruz ya biz ikide bir. Evet, biz bulabiliriz. Bulabilecek bilim insanlarına sahip bir ülkeyiz. Ama kimse şunu araştırmıyor. Tarih yok çünkü hafıza yok. Biz aşı üreten bütün fabrikaları kapatmış bir ülkeyiz bin dokuz yüz altmışlar, yetmişlerde. Oysa biz enfeksiyon hastalıklarıyla en iyi mücadele eden beş on dünya devletinden biriyiz. Çiçek hastalığını dünyayla eş zamanlı, kızamığı dünyayla eş zamanlı ortadan kaldırmış bir ülkeyiz. Şimdi siz ilacı buldunuz, diyelim ki aşıyı buldunuz, üretecek fabrikanız yok. Sizden biri gelip patentini alacak, kendisi üretecek. Gene size aşı vermeyecek. Yani bir şey söylerken e, e, neye sahip olduğumuzu ve olmadığımızı bilmemiz gerekiyor. Ben samimi olarak söylüyorum. Ama çok sıkıldığım için söylüyorum. Seyirciler de sizler de beni affedin. E, ben ta- tarihe, e, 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 bilime vesaire, edebiyata daha çok güvenen biriyimdir. E, <clears throat> Mısır'da Necip Mahfuz bin, e, e, Cebelavi Sokağı'nın çocuklarını yazmıştır. O romanda e, önemli şeyler anlatır. Yakupyan apartmanında da bir diş hekimi olan El As, Es Asvani e, tek romanıdır. Orada neyi anlatmıştır? Orada e, mevcut güçlerin, e, mevcut muhafazakarların para ve güç ile tanışınca en ufak bir ikiyüzlülük hissetmeksizin bir zamanlar kınadıkları yaşam biçimlerini çocuklarına satın aldıklarını anlatır. Özetle öyle anlatayım. Bir de bizim Tahsin Yücel vardır. O da bin dokuz yüz doksan ikide Peygamber'in Son Beş Günü diye bir kitap yazmıştır. Kendisini Marksist ilan eden Rahmi Sönmez diye birinin öyküsünü anlatır bir memurun. Rahmi Sönmez'in e, torununun adını da Nazım koyar. E, kızı da e, Rahmi Sönmez'le pek iyi anlaşamaz. Rahmi Sönmez'in lakabı da peygamberdir. Hapse düşmek için bekler, devrim, e, kahraman olacak diye. E, o da Amerikalı bir zenci askerle evlenip gider. Nazım bir gün dedesine gelip der ki, büyük baba der, senin anneme ve bana öğrettiğin komünizm dört dörtlük bir Amerikan düşü olabileceğini hiç düşündün mü der. Saçmalama der Nazım der o da. O da söyler. Der ki, yetmiş yedi katlı betonarme dağları, yetmiş yedi katlı yekpare camdan mağazaları, meşin kasketli, meşin ceketli kadınlar, saatte yüz altmış kilometre hızla giderken öpüşmenin güzelliği, bunlar Amerikan düşü değil de nedir der. O da saçmalama, onlar Nazım Hikmet'in sözleri der.
Eğer Müslümanınız Müslüman, komünistiniz komünist değilse, akademisyeniniz de akademisyen değilse, hız toplumu olduk diyorlar. İşte e, e, <clears throat> ne bileyim e, ahlaksız oldunuz, işte birbirlerinizi umursamıyorsunuz diyorlar. Hız toplumu bizim için tanımlanmış bir şey değil ki. Hepinizin otomobili var, hepiniz iki yılda bir telefon değiştiriyorsunuz diyor. Ya üçte biri açlık sınırında yaşayan bir dünyadan bahsediyoruz. Uygur Türklerinden bahsediyoruz. Üç buçuk milyon Suriyeliden bahsediyoruz. Akademisyenin akademisyen, muhafazakarının muhafazakar, komünistinin komünist olmadığı bir ülkeden sıkıldım ben artık. Gerçekten sıkıldım. Ya böyle bir rezalet olur mu? Hepimiz Amerikancı olmuşuz. Yani e, şeye göre hareket edemeyiz. Yani böyle ezberden hareket edilir mi? Kendi tarihimize bakmamız lazım. Ne yapıyoruz? Ne istiyoruz? Neyi amaçlıyoruz? Mesela ilerlemektir diye tutturulmuş. Nereye ilerliyoruz biz? Yani biz bir milyar dolar daha zengin olsak ne olur? Ee, şu anda e, yirmi bir, yirmi bin, otuz bin, yüz bin vatandaşımız ölse, bizim çocuklarımız daha eğitimli olsa biz daha mutlu olacağız yani. Bir kişinin bir yıllık ömrüne değişmem bütün gençlerin bir yıllık eğitimini. Böyle bir şey olabilir mi ya? İlerlemek zorunda mıyız? Bir sürü kanserli hasta var, bir sürü yaşlı insan var. Yani bir şeyi düşünürken birbirimizle ilişki içinde ve birbirimiz tarihimizi bilerek düşünmemiz lazım. Biz kimliğini ve hafızasını kaybetmiş bir toplum gibi, kafası koparılmış bir tavuk gibi sağa sola koşturup duruyoruz. Böyle bir şey olabilir mi? Ne güzel başlamıştı. Ne güzel şeffaflıkla başlamıştı. Bakın şeffaflığı ortadan kaldırırsanız Fransızlar, Almanlar, Amerikalılar salak değil. Bugün Paris'e Paris'e giden turist sayısı elli milyon. Bütün Türkiye'ye gelen turist sayısı kırk altı milyon iki bin on sekiz rakamları. iki bin on dokuzda bütün Türkiye'ye gelen turist sayısı Paris'e, Londra'ya, Bangkok'a giden turistlerden daha az. Bunlar turistleri kaçırmamak için e, e, ekonomileri de buna bağlı. Bize üç dolar bırakıyorsa bir turist onlara beş dolar bırakıyor. Niye açık davranıyorlar? Niye dürüst davranıyorlar? Hiç düşünmüyor muyuz? Yani bunların hiç danışmanları falan yok mu? Var. Bana göre, benim kişisel görüşüm, samimi olarak kişisel görüşümü söyleyeyim. Hiç öyle psikiyatrist falan olarak konuşuyorum, konuşmuyorum.
Elbette.
Bilmiyorum ki, araştırmadık, nereden bileceğim? Samimi olarak söylüyorum. Bu kadar günah işlemiş. İşte Rahmi Sönmez örneğinde olduğu gibi. Tahsin Yücel anlatıyor. Sen Nazım'ın şiirlerini bize, e, e, yani bir burjuvazi hayalini bize <laughs> Burjuvaziyle mücadele olarak anlattım. Diğer tarafından e, Cebelavi Sokağı'nın çocuklarının anlattığı işte o para ve güç ellerine geçince kınadıkları yaşam biçimlerini çocuklarına satın alanlar, e, e, Amerikalara, e, e, <clears throat> Hollanda'ya, Fransa'ya, e, e, misyoner okullarına çocuklarını gönderen muhafazakarlar. Diğer tarafta da Amerikalıların ve Avrupalıların yazdığı makaleleri taklit eden akademisyenler. Yani şu anda yaşı kırk beşin üstündeki bütün erkeklerin koltuğundan kalkması gerekir. İster televizyoncu olsun, ister politikacı olsun, ister akademisyen olsun. Bütün dünyanın sorunu bana göre göç ve işsizliktir. Bizim bir sorunumuz daha var. Kadınlar ve gençler insan yerine konmuyor. Bütün koltuklara kadınlar ve gençler oturmadan ne dediğini bilmeyen bu muhafazakarlar, bu komünistler, bu akademisyenlerle biz hiçbir yere gidemeyiz. Ayıptır ya. Ya bu kadar günah işledikten sonra, bu kadar hatalı kararlar verdikten sonra e biz neyi tartışıyoruz ki şu anda? Yani çok özür dilerim ses tonumu yükselttiğim için ama dayanamıyorum gerçekten.
Estağfurullah hocam.
Aylardır evde kapalıyız. Yani bu, bu nasıl bir şey ya? Ya bu ülkede çok yetenekli gençler var, çok yetenekli kadınlar var. Bizim tek sorunumuz bu bence.
Ee, serzenişte bulunma...
Hepimizin iş bırakması gerekiyor. Yani ben kırk beş dedim, hadi hayır elli yapalım. ellinin üstündeki her erkeğin bugün terk etmesi gerekiyor. Çünkü yanıldılar. Tahsin Yücel bu romanı bin dokuz yüz doksan ikide yazmış. Ben bin dokuz yüz doksan ikide Cerrahpaşa'da okuyordum. Hiçbir şey değişmemiş. Hala biz deri ceketli bilmem kasketli kadınlar işte yüz altmış kilometre motorları maviliklere sürelim falan diyen, öbür tarafta da muhafazakarlıktan bahseden ama bir türlü başkalarını da kınayıp kendilerine satın aldıkları e, hayatlarla idare eden adamların birbirleriyle savaşları. Biz mecbur muyuz size ya? Açın önünü, ülkenin önünü açmak zorundayız. Yani kadınlara ve gençlere kim olursa olsun hata yapsınlar. Altınoluk'ta gidip tavla oynamak varken şu stüdyodaki beş kişi. Ya bizim ne işimiz var? Biz gideriz konuşuruz, gazetede yazarız. Gençler ve kadınlar yönetsin bence.
Peki. Ee, serzenişinizi de, e, yerine göre öfkenizi de, kırgınlığınızı da, eğer kırgınlıksa, kırgınlık e, anlamak çok normal, e, paylaşmak da normal.